Merhaba izleyicilerim. Bugün size yoğurt nasıl yapılır onu göstereceğim. Yoğurt biliyorsunuz çok kıymetli bir besinimizdir. Ama hazır aldıklarımız bu kadar besleyici ve vitaminli olmadıkları için herkes biliyor ki ev yoğurdu çok kıymetlidir. Ben şimdi bunu nasıl yapıyorum ve yaptığım yoğurt da haftalarca nasıl ekşimeden duruyor, bekliyor onu göstereceğim. Öncelikle mandıradan aldığım çiğ sütü tencereme boşaltıyorum. Ben biraz fazla aldım miktarını. Çünkü içmek için de ayıracağım biraz sütü. Ve şimdi sütümü tencereye koyuyorum. Eğer ki aceleniz varsa tencerenizi yüksek ateşte açarak pişirin ve kontrollü bir şekilde kaynatın. Eğer aceleniz yoksa kısık ateşte içine bir tane kepçe atarak böyle uzun sürede o kendi kendine kaynayacak ve hiçbir şekilde taşmayacak. O şekilde de yapabilirsiniz. Ben şimdi biraz yüksek ateşte başlayacağım. Sütü önce yüksek ateşe almıştım. Sonra kısık ateşe aldım taşmasın diye. Sonra kepçe içinde ve gördüğünüz gibi kaynıyor ve taşmıyor. Kısık ateşte böyle çok güzel kaynar, suyunu çeker ama taşmaz. Yoğurdumuz da taş gibi olur. Süt mayalanma seviyesine geldi. Ilıklığını nasıl anlıyoruz? Mayalanma seviyesini nasıl anlıyoruz? Eski usul, yani annemden öğrendiğim, parmağın içine sokuyoruz ve biraz yakıyorsa bu süt mayalanma seviyesine gelmiş demektir. Şimdi bunun en önemlisi mayalanmasının yoğurdu. Yani mayalanma yoğurdu. Bu şimdi bir hafta önceki yaptığım yoğurdum ve şimdi bunu açıyorum. Evet, iyice tutmuş. Ve şöyle bakıyorum, yine kalıp gibi, üstünde birazcık suyu var ama kalıp gibi, bak gördüğünüz gibi. Bu bir hafta önceki. Ve şöyle her kavanoza bir kaşık yoğurt. Ben 3 kavanoz yapacağım için çok dolu olmayacak şekilde böyle 3 kaşık yoğurt koyuyorum. Ve bunları birazcık da içine süt koyarak açıyorum bu yoğurdu. Bunu 3 tane kavanozuma paylaştırıyorum. Evet. Şimdi sütümü bunun üstüne boşaltıyorum. Kaymaklarıyla beraber boşalıyor. Evet. Geri kalan sütümü içmek için dolaba koyacağım, ayıracağım. Şimdi sütümüzün böyle şu an yaptık ve bir kere de böyle karıştıralım. Karıştırmaya da gerek yok ama bir kere karıştıralım.
Şu an mayalanmaya hazır bunlar. Ağızlarını kapatıyorum ve bunları mayalandıktan sonra, yani sabaha kadar bunlar ağzı kapalı kalıyor burada. Böyle koyuyorum. Üzerlerinde herhangi bir şeyle örteceğim. Böyle bu şekilde örtüyorum ve sabaha kadar kalıyor. Sabahleyin dolaba direkt böyle koyuyorum hiç ağzını açmadan. Ve ne zaman yiyeceksek o zaman ağzını açıyoruz. Bu şekilde isterse bir ay kalsın, asla bozulmuyor. Yapıp yiyen herkese afiyet olsun.